Herkese selamlar. Evet, en son nerede kalmıştık? En son Jackstar'ı kral yapmıştık ve şuraları yapmaya çalışıyorduk. Çelik bulduk, çelik getirdik ve çeliğimiz yine hala az. Kaç tane kalmış? 1280 tane çelik var. Güzel. O zaman devam edelim. Hızlandırıyorum. Ve şuraları ufak tefek yapıyorlar. Şuradan alıp en sona bırakıyorum. Köleleri en sona bırakıyorum. Paşayı da en sona bırakıyorum. Ve Jackstar'ı da en sona bırakıyorum ki bunlar arkada kalsın. Bunlar bizim savaşan grubumuz olmayacak. Tony'yi de arkaya alacağım. Tony de yine arkada kalsın ki o da savaşan bir grupta olmayacak. Bunları bu şekilde ayarladık. Hiko, Edgy, hatta Hiko'nun yanına Witch'i alalım. Şöyle yapalım. Witch'i alalım. Witch burada kalsın. Bunlar evli olarak kalacak. Pişik rahatlama gelmiş erkekler için. Bu güzel oldu. Her oyuna başladığımda böyle bir şey oluyor. Ve bu güzel şeylerden bir tanesi. Şimdi Jackstar daha çocuk olduğu için şuraya oturmuyor. Bu büyüyecek. Aha, bahtsız dışarıda yatıyor. Bize yatak lazım mobilyadan. Bir tane şuraya koyun, bir tane buraya. Şu odaya da verin. Sonra yanına da şifonyerini verin. Gardırop mu? Komodin. Komodinini verin. Şuralara vazoları koyabilirsiniz. İki tane, iki tane. Araştırma diyor. Araştırma bitmiş. Araştırmaya da bakalım. Gelişmiş imalatı yapabiliriz. Uranyum taretlerini yapabiliriz. Roket fırlatıcı. Yani roket fırlatıcı neyse şunu bir araştıracağım. Tek atışlı taret üretiyormuş. Roket fırlatıcı. Onu da araştıralım. Belki uzaklara böyle atıp yok etmek için lazım olacaktır. Diyor ki bunlardan birini seç diyor. Şunu çelik desteğini seçsek. Seçelim bakalım. 250 çelik verecekmiş. Yani 40 gün içinde mi gelecek? Nasıl olacak onu bilmiyorum. Şunun içine de dini olan ritüelleri koyalım ya. Şunu ortaya alalım. Şu ritüel noktası diyor. Bunu da kopyalayıp şuraya alın. Ortaya. Bu da burada yatıyor. Bak yatışa bak. Artık Tony'yi de şöyle yapalım. Neredesin Tony? Gel buraya. Şuna bir öncelik ver bakayım. Burada ne tarım? Evet, tarım yapılacak bir tane. Görev gelmiş. Bakalım. Marula Ulus'tan diyor işte 14 gün diyor mahkumu diyor tutmamızı istiyormuş. Ne veriyorsun? Helmet. İyi niyet için kabul edeyim. Kabul ettim. Nao gelmiş. Bölgeye git. Nao'yu biriniz alır mısınız? Kın biz. Şunu bir esir alsana. Savaş tedarikçisi gelmiş. İyi oldu bu. Paramız var mı? Yok. Eddie gel bir konuş. Sen de kötü konuşuyorsun. Bu adamlara bir şeyler verip bizim silah falan almamız lazım. Mesela şu iyi silah güzelmiş. 500k. İyi alayım.
İki tane helmet var burada. Bunları alalım. Şunu al. Bunu da al desek 2300. Ben yayoları versem 1700 diyor. 1000'lik ne satabilirim? Hiçbir şey. Şunu bırakacağım. 458'de veririm. O kaskı da alalım. Aa, uygula diyor. Zıplama çantasını uygula diyor. Leon bir gelsene bir. Aa, uygulanıyormuş. Dur gel. Bunların hepsini uygulaman lazım şu an. Oğlum hapishaneden kaçış ne ya? Bunun direnci 7 kalmış. Bunun direnci 0.2, inancı değişiyor. Sen bunu döv. Öldürmeyin ama. Nasıl bağırıyor? Genri şunu esir al. Eşek sen git. Eddie sen de git. Lan goril, lan goril. Adamların misafirini öldürdük ya. Ölüsünü verelim. Misafir öldü diyor. Neyse 5 azalmış ilişkimiz. Kumtaş lazım. Kumtaş kazdırmam gerekiyor. Şuraya kazabilirsiniz. Oraya kazın. Mobilyadan, hastane yatağından, çelikten. İki tane yatak koyun. Şuraya bir sandalye kopyalayın ve sandalyeyi de verin. Bir tane mekik daha gelmiş. Yardımcı diyor. Aa, bunu çıkartman lazım. Tony sen mi yapacaksın bunu? Bakalım. Doğurması lazım galiba. Evet. Bu tarım mı şimdi? Zirai yardım diyor. Artık neyse. Elektrikler niye gitti? Aa, buradan gücü kesmiş. Bak görmemişim. Şu elektriği kesmiş ya. Şöyle verelim. Saldırı diyor fosil anlaşmayla arkadaşlar ya o yani elektrik gittiği zaman mı geliyorsunuz ya? İnşallah bekliyorsunuzdur. Tamam. Bekleyin de. Normal insanlar. Hop elektrik geldi. Tamam. Şuradan tutup hepsini bir çağıracağım. Şuraya bir çağıracağım. Gelsinler. Bir düşün ya. Biri düştü. İki düştü. Ölenler var. Ya robot. Robot ne yapıyorsun? Aradan sıyırdı gitti ya. Hop 3 kişi varmış burada. Bu da sadıkmış ama. 2 saat içinde ölüyor. Yani kurtarırsın, kurtarırsın. Tamam. Bunun durumu ne? Bekle. Bunun durumu ne? 3 saat daha. 3 saat mi? Moyken bunu alaydın. Oğlum nasıl öldü de bunu? Nasıl öldü lan bu? 1 saat tedavi ettin sen bunu ya. 12 saate çıkartmışsın. Sen bunu al bir. Sarsılmazmış.
Bu da sarsılmazmış. Alın. Bu da öldü ya. Nasıl öldüyse. Allah Allah. Yarım saat bunu tedavi etti. Kalktı gitti, ölüydü. Bak sarılmış. Adamı sarmışız. Ha, gördüm, bu hayattaydı bu. İçinde en güzeli gitti ya. Hastalık, enfeksiyon demiş. Goril yapıyor da kötü yapmaz ya. %26 mı? Yani kurtaracak gibi. Araştırma gelmiş. Araştırmada şu zıplama çantasını bir yapalım bakalım. Onlar lazım mı bilmiyorum. Şu an ileri gitmek istemediğim için öyle yan taraftaki araştırmaları da yapıyorum. Şuraya doğru kervan oluşturalım. Şuraya bir gidelim bakalım. Buraya Kotit gidecek. Witch gitmeyecek. Leambe var. Leambe gidebilir. Rusty gidebilir. Moiken gidebilir. Vigi olsun ve Nikita Gentry. Kaç kişi oldu? 7 kişi. Bahtsız var bir de. Bahtsız da al. Eddie var. Eddie'yi alma. Vigi'yi de alma. Vicky çünkü araştırma yapıyor. Kınbis var. Kınbis gitsin. Yeterli olur herhalde. Bunları aldık. Şu iki Buffalo'yu da aldım mı 1200 kilo. Buradan paketlenmiş yemekten çok fazla almanız lazım. Şöyle 70 tane yapsak olur. 16 tane ilaç almışlar. Gönderdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yapın. Onlar lazım olacak ilerleyen zamanlarda. Bizim adamlar gelmiş. Bölgeye gelen baskınlar diyor. Arkadaşlar baskın geliyor. 3,5 gün sonra diyor. Kervan spotting'i şuraya kursanıza biriniz. Evet, hayvanları bağladınız. Güzel. Şimdi içeri gireceğiz de sen nereye gidiyorsun ya? Şunu mu almaya gidiyor? Nikita nereye gidiyor? Dua ediyormuş. Saldır bakayım şuraya. Tam yerine ateş etmişiz ya. Çık. Rusty geri gel. Tamam, güzel. Gelin bakayım. Kapıyı açmanız lazım. Kapıya saldırın bakayım. Oraya biri kaçtı sanki ya. Tamam, içeri giriyorsunuz. Allah, kaçıyorsunuz. Gel buraya. Orayı söndürmeniz lazım. Alan bizim alan olsun burası. Orası çok kötü yanacak ya. Sadece bir kişi girecek. Yok. Sorun yok. Tamam. Burada durun. Bölge ortaya çıkmış. Bu neymiş ya? Ölü gördü. Yapacak bir şey yok. Herkes yatabilir. Kotit şunu hackle. Köleleştirme demiş bizimkiler. Bunu köleleştirmişler. Şimdi dur. Sonra veririm işini. Kınbis gelsene, şunu bir hacklesene. Rusty bunu hacklesene.
Kervanımız tespit edilmiş. Burada tespit edildi biliyorum. 2.7 gün diyor. Allah kaç kaç kaç. Sakın girmeyin ha. Tuttum sizi. Aa, o işte bu olmuyor bak. İçerisi kaç derece? Aç bakayım Moyken bunu. Uranyum düştü. Ya hiçbir şey düşmüyor da. Nikita şunu bir aç. Ama siz de buradan gelin. Burada ne var? Bunu da açmanız lazım. Antik diyor, konsol diyor. Bunu hack malzemelerini bırakma diyor. Kapsül vardı diyor. Kervanı yenile. Evet, şuraya doğru gidin. Buradan eşyalardan benzin, kumaş, uranyum. Şu tırpanı da alın. Bu çelik yapar. Bıçak çeliği de alın. Bunu da alın. Güzel çelik de var burada. Giysiler var. Şu giysileri de yaparsınız ya. Gümüş falan var. Bunu da alın. Çelik kap diyor. Çelik lazım olur. Alın. Başka bir şey yok. Her şeyi almışız. Gönderdim. Köleleştirme demiş ve timsah da köleleştirilmiş. Buna da işini verelim. Sende çiftçilik ve bahçıvanlık var. Onun dışında şöyle olsun. Ya başka hiçbir iş de yapamıyor bu. Yani çok kötü bir çar. Araştırma gelmiş. Araştırmadan şu beyin kablolamasını falan araştıralım. Bir hepsini kontrol edeceğim bunların. Tamam, geldiyseniz beyler. Neresi burası ya? Şöyle buraya doğru gelin. Saldır aga buraya. Buraya da saldırın. İçeri bir kişi girecek sadece. Geri çık. Patlayabilir mi bir şey? Yok. Şu duvara da saldırın. Neyi hackleyeceksin? Şunu hacklesene. Aa, sandığı açıyorsun. Sandığı aç bakayım. Hackle bunu. Saldırı geliyormuş. Bir kişi mi bu? Bu neymiş? Eski kararsız yakıt düğümü diyor. Ya şunu bir patlatsanız abi. Sen buraya geç. Sen dışarı çık. Tamam, güzel. Bassız başka bir şey var mı burada? Bakalım. Açabileceğimiz hiçbir şey yok ya. Terminal hacklenmiş diyor. Bakıyorum tekrardan. Yıkabiliyormuşuz. Yık bunu. Bunu da yık. Belki içinden bir şeyler düşer. Bassız sen şunu da yapsana ya. Hacklesene bir. Geri çekil. Oo, geri gel, geri gel, geri gel. Yansın. Bırak yansın orası. Bırak yansın orası. Kotit'i vuruyorlar. Kotit'e vuruyor biri. Geldi bunlar ya. Kotit'in bir şeyi yok ama. Bir şey yok, bir şey yok. Şöyle yapıyorsunuz. Şuraya geçiyorsunuz.
Tamamdır. Gelen şeyler de burada. Her şeyi yaptık herhalde. Witch hamile demiş. Witch de hamile burada kendisi. Artık onun 3. çocuğu da olacak. Bölge ortaya çıktı diyor. Burada da bir şey yok. Şöyle yapalım. Dünya diyelim. Buradan da ayrılalım. Çelik bıçak var. Bu da bıçak var yine. Biraz yemek böğürtlen varmış. Gönderdim. Artık Witch'in de 3. çocuğu da olacak. Bu güzel oldu. Şu Shiko koloninin yarısını kendisi yaptı ya. Bunlara bir şeyler gönderirsem şöyle yapalım. Şu varillere yükleyin hepsini. Yatak varmış, onu da yükleyin. 30 kilo ama yatak. Ha, bira tezgahı var. Bunu da yükleyin. Oo, çok oldu. Kaç kilo oldu ya? Bir de yayo. Yayo var mı? Şuradan bir 100 tane de yayo yüklesek. Biyokodlu silahları gönderebilirim. Bir sürü biyokodlu silah var. Bunları göndereceğim. 3 tane bere göndereyim. Yeterli. Kabul. Terler ulusa göndeririz onları. Gemi parçaları düşmüş. Bunları da alabilirsiniz. Tamam, bir tane daha silah gelecek. Ondan sonra bitti. Yak diyor, kendi kendine evcilleşti diyor. Yaka bak. Yak düştü lan. Biri şu yakı alsın mı çolaki? Timsah tarafından ayrıltılmış diyor ama bu ölebilir ha. 3 saat içinde ölecekmiş. Yak. Fırlatıyorum ben bunu şuraya doğru. Artı 20 mi? Artı 20 veriyor. Bunları atınca 34 veriyor. Terler ulus neymiş ya? Yak almamışsınız hala. Ölecek bu. Yok yap. Yak orada yapmışlar. <laughs> Şunu dönüştür artık. Gözünü seveyim, yeter daha. Adam 10. Of, değiştirdi. Kervan diyor, antik bölgeye gel diyor. Bir ses oluştu ya. Kum taşı duvar bak. Kum taşı duvarı sökerim. Çelik duvar, bunu da sökerim. Gene bir gir bakayım. Bak. Ev alanı yapacağım burayı. Söndürmeniz lazım. Acil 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 acil. Yandı biri. Biri yandı ufak bir. Oyken içerisi kaç derece la? Bak burası da yandı ha. 300 derece. Gel buraya. Çık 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 çık. Yanıyorsunuz. Bırakın orayı. Bırakın, girmeyin abi. Sizi bir tedavi etsinler hızlıca. Burası 600 dereceye çıktı. Oğlum burayı biz alan verdik. Bölge alanı genişlet. Alan. Ya siz niye tedavi etmiyorsunuz birbirinizi ki? Söndürmeye çalışıyorlar da. Bakalım söndürsünler de. Güvenlik kasasını aç bakayım. Ne çıktı? Mide. Pleçelik çıktı. Bunu aç. Hackleme işini yapamadık değil mi biz? Kapsül vardı diyor. Bölgeye git. Evet. Çok bir şey vermiyor. İnsan derisi verdi bu sefer de. Buralar çelik duvar mı? Mermere gerek yok. Granite gerek yok. Kalker diyor. Bir de çelik duvar var. Şurayı yıkacaksınız. Şuraları bir yıkın. Tuvalet muvalet var burada. Şunları da yıkabilirsiniz.
Kervanımız tespit edilmiş. Biz gideceğiz o zamana kadar. Evet, ufak tefek acıkmışlar bunlar. Evet. Bizimkilere yaklaşalım. Şunun içine yemek koyar mısınız? Ha, acil bir şekilde. Şuradan paketlenmiş yemekten 100 tane koyun. Fırlatıyorum. Hemen yıktılar ama üçer üçer diyor. Şuradan mesela kaç tane düş? 143 tane. Her yeri yıkmışlar. Tamam, güzel güzel. Burada kim var yakında konuşabileceğimiz? 3'müş sosyalin, sen konuş ya. Bizim önce bir bakayım şurada ne var. Şunları bir vereceğim. En alttan yatakları satacağım. Kötü bir heykelim var, onu da satacağım. Altınların hepsini alıyorum. Kötü bir ceketim var, onu vereyim. Bir daha kötü ceket var. Bir tane daha var. Kalker var ve ardavuz var. Aslında zemini bundan yapabiliriz ya. Versene şunları. İkisini de ver. Yeşim taşlarını satıyorum komple. Çeliklerini komple alıyorum. Yayo varmış bizde. Yayoların hepsini veriyorum. Buradan kurtardık işte. Başka ne alabilirim? Şu yeşim taşı da kalsın. 2900. Olur. Kabul. Bir sürü eşya aldık ve bunlar bize lazım olacak hepsi. Tekrar dönelim. Diğer tarafa bakalım bunlar ne yaptı. Siz kum taşını yaptınız mı? Dünya diyeceğiz. Kervanı yenileyip şuraya doğru gideceğiz. Ama öncelikle neler aldık buradan? Şunları alayım. Çelikleri aldım. 619 tane. Pile çelikleri, mermer, kalker, kum taşı. Şu militörü de al. 400 kilo daha alabiliyormuşuz. Yemekleri de aldığımız an 900 kilo, 300 kiloya düştü. Şu yan tarafa gideceğiz. Yan tarafı da alıp eve döneceğiz. Ardavuz mu vardı bizde? Ardavuz'dan yapalım. Şöyle ardavuz olsun buralar. Zaten boya yapacağımız için çok bir sıkıntı olmayacak. Şu an bir değerimize bakalım. Değerimiz bir düşmüş. Şurada yüksekmiş. Ha, burada satış yaptık. Doğru. Şurada bir satış yapıp değerimizi bir düşürdük. 311 binden bir anda 282 bine nasıl düştük ya? Komodine ne olmuş ya? Şunu kırıp duruyorlar. Oynamayın şunlarla ya. Evet, bizimkiler de gelmiş. Tamam. Şurası bir patlayacak gibi. Şuraya bir gelin. Bölge ortaya çıktı diyor. Bölge ortaya nasıl çıktı ya? Kankam siz niye görmüyor musunuz onu? Tek attılar. Gelin buraya. Aa, şuradan bir gir bakayım. İçeri sıçradı. Saldır buraya. Buraya saldırın. Sonra buraya saldırın. Moyken ne yapıyorsun ya? Şuraya yardım etsene. Gerçi içerisi soğuk yani sıcak değil. Burada başka bir şey yok. Şuraya geçmeniz lazım. Patlar mı orası? Patlamaz gibi duruyor. Sadece şuraya ateş etsenize ya.
Geri gelin. Liberizm parti fırsatı diyor. Bir tane görev gelmiş. Bunu da kabul ettim. Dönüştürme demiş. Viking dönüştürmesi mi gelmiş? Hemen bunu koloniye katalım. Şu arkadaşa ne oldu? Direnci düşmüş. Bunu da inancını değiştirin. Evet, görev tamamlandı ve taşıma kapsülleri gelmiş. Bunları bir alın. Hepsine izin verdim. Harris kalp krizi geçirmiş lan. Ölebilir bu ha. Bir şey inşa etmemizi istiyor. Anıt inşa etmemizi istiyor ama yok. Bunu yapmayacağım. Yeni alım Kinyas mı? Kinyas mı? Ne bunun ismi ya? Yavrum senin ismin bir değişik ama şunu bir kuşan sen dur. Neye benzedin sen öyle ya? Kuyruklu bir şeye benzedi. Allah Allah. Kervanı yeniledik ve eve doğru çıkalım. Mermerleri alın. Çok dibine geldik şu an. Sevinç implantı diyor. Milnör'ü alın. Çelik bıçak, makineli tüfekler falan. Yemekleri aldığım zaman o çok ağır diyor mesela. Şurada bir masa var. 10 kilo. Şunu bırak. Bunu da bırak. Hatta şurada bir kalker var. Kalkeri bıraksana. Tamam, kaç güne? 1.1 güne oradasınız. Her şeyi de aldık. Güzel. Gönderdim. Kompakt silahlar diyor. Şunları bir araştıralım. Bizim adamlar da gelmek üzere zaten. Çok yavaş geliyorlar. Psikoid yapraklarını buraya nasıl koyuyorsunuz ya? Arkadaşlar üretilmiş de psikoid yaprağı buraya koyamazsınız. Boya falan koyamazsınız ha buraya. Koymuyorlardı ama şu an getirip koymaya başladılar. Bir şey mi değişti acaba? Evet, bizimkiler de gelmiş ve oğlum Moiken'i biriniz alın ya. Geliyor. Eddie geliyor. Eddie alıyor. Tamam. Evet, bu bölümde de dışarı çıktık. Antik kentleri dolaştık. Bayağı bir 5 tane antik kente gittik yaklaşık. Aldık, görevleri bitirdik. Bir sürü görev bitirmiş olmamız lazım. Şu an tarihsel olarak Zula falan filan diyor. Bunları bitirdik. Sadece birkaç tane böyle ufak tefek görevler kaldı. Bir de antik kompleksten bir tane daha varmış. Onu da gideriz. Koloniye birkaç kişi daha aldık. Hatta bir iki kişi daha aldık. Onların atamalarını daha yapmadım. Onları da bir dahaki bölüm yapacağım hepsini. O zaman bu bölümümüz buraya kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.